Dostlar merhaba. Son günlerde gündemi oldukça meşgul eden bir konu üzerine sizlerle birlikteyiz. Fatih Sultan Mehmet'in kardeşi Şehzade Ahmet'i boğdurma hadisesi gerçek midir? Emri Fatih Sultan Mehmet mi vermiştir? Veya Evrenoszade Ali Bey Şehzade Ahmet'i kendi isteğiyle devletin bekası için mi öldürmüştür? Bu gibi pek çok soru son günlerde hem sosyal medyada hem de halk arasında karşımıza çıkmakta. İşte biz de kafalardaki bir dolu soruya hem cevap bulmak adına hem de tarihteki hakikati anlamak adına kaynaklar ne diyor, kaynaklar bizlere bu olayları nasıl anlatıyor, biraz bunlara bakmak uğruna sizlerin karşısına geçtik. Şimdi Şehzade katli meselesini daha evvelki yıllarda kaynaklarıyla, belgeleriyle kaleme almış bir isim olarak ve Şehzade Ahmet maddesine yer veren bir isim olarak Şehzade Ahmet meselesinde kaynakların bizlere ne anlattığına şöyle bir bakalım isterseniz. Bizler ne diyorduk? Tarihi bir hakikati öğrenmek istiyorsak dönem kaynakları ve dönem yazıcıları bizlere ne anlatmış? Önce bunlara gidip birinci elden kaynakları incelememiz gerekiyor diye her daim zikrediyorduk. Yani tarih belgeyle olur diyorduk. İşte Dukas Bizans Tarihi isimli eserinde Şehzade Ahmet meselesini bizlere şu şekilde anlatıyor ve biz buradan öğreniyoruz esasında ne olup ne olmadığını. Diyor ki Mehmet babasının cenazesini defnolunmak üzere Bursa'ya gönderdikten sonra, yani Şehzade Mehmet 1451 yılında geldi Edirne'ye, babası vefat etmişti. Babasının cenazesini Edirne'ye gönderdi ve bundan sonra babasından kalan servet ve hazineleri araştırmaya başladı. Hesapsız gümüş, altın, kıymetli taşlar ve paralar buldu. Bunları tekrar hazineye koyarak şahsi mührü ile mühürledi. Mehmet bilahare babasının meşru karısı olup Sinop Bey'i İsfendiyar'ın kızından doğan ve henüz 8 aylık küçük bir çocuk olan kardeşini, yani Şehzade Ahmet'i Evrenoszade Ali Bey'e boğdurdu. Yani aslında Dukas tarihi bize mevzuyu bu şekilde anlatıyor. Hatta şöyle bir ayrıntı da veriyor. Diyor ki Evrenoszade Ali'yi çocuğun annesinin evine göndererek boğdurdu. O saatte o saat çocuğun anası ve Mehmet'in üvey annesi kendisini teselli için saraya gelmişlerdi. Ertesi gün bu Ali'yi de idam etti ve çocuğun anasını arzusu hilafına babasının hizmetinde bulunan İshak ile evlendirdi. Yani Fatih Sultan Mehmet henüz tahta oturduğunda, henüz saltanatını ilan ettiğinde önce babasının cenazesini Bursa'ya gönderir ve daha sonra da Evrenoszade Ali Bey'e kardeşi Ahmet'i öldürtmesini söyler ve kardeşi Ahmet'i öldürdükten sonra da İsfendiyar kızı Hatice Halime Hatun'u da babasının hizmetkarı olan İshak Paşa ile evlendirir. Şimdi bu durum öncesinde neler yaşandı?
Şehzade Ahmet tahta çıkartılmak istendi mi, istenmedi mi? Bu uğurda çeşitli oyunlar oynandı mı? Bizler bu konulara vakıf değiliz. Dedik ya, tarihçiler bizlere ne anlatıyorsa bizler bunu biliyor ve sizlere bunu aktarmakla mükellef oluyoruz. İşte bundan sebep diğer bir kaynak olan Aşık Paşazade'nin isimli eserine baktığımız zaman da şöyle diyor. Vefatından, yani 2. Murat'ın vefatından 13 gün geçmişti ki Sultan Mehmet Edirne'ye geldi. Tahta geçip oturdu. Halkın çoğu o zaman anladılar hünkârın öldüğünü. Sultan vakit geçirmeden babasının ölüsünü Bursa'ya gönderdi. İsfendiyar kızından bir küçücük kardeşi vardı. Onu da makamına gönderdi. Yani aslında bir küçücük kardeşi vardı. Onu da makamına gönderdi. Yaslılar yaslarını tuttular. Ondan sonra saltanat tahtına oturup hükme ve hükümet eylemeye başladı. Aslında Fatih evvela kardeşini ortadan kaldırıyor ve daha sonra devletini yönetmeye ve divanını toplamaya başlıyordu. Şimdi burada Şehzade Ahmet'in boğdurulma hadisesi, boğdurulma hadisesinde esasında Ahmet'in kundakta bir bebek olduğu, henüz çok küçük olduğu dile getiriliyor kaynaklarda. Ancak mevcut dizide Şehzade Ahmet epeyce büyük, konuşabilen, olayları kavrayabilen bir çocuk. İşte tarihi kaynaklardaki gibi değil de dizi biraz daha farklı anlattı olayı bize. Yani çocuğun Evrensolzade Ali Bey'le konuşması, yaşanan hikaye ve hikayeye dair olarak çocuğun kurban edilmesi gibi hadiseler bize kaynaklarda ulaşmıyor. Ancak son dönemlerde yapılan özellikle yüksek lisans ve doktora tezlerinde biz Şehzade katlini ve Şehzade Ahmet'in boğdurulma hadisesine vakıf olmak suretiyle ancak bu kadar bilgiye ulaşıyoruz. Demem o ki Şehzade Ahmet'in boğulma meselesi kaynaklarda yalnızca bu birkaç kelimeyle geçiyor. Yani işin muhteviyatına indiğimizde, işin aslını araştırdığımızda pek de bazı bilgilere ne yazık ki vakıf olamıyoruz. O dönemlerde neler yaşandı? Hatice Halime Hatun bir isyan girişiminde bulundu mu? Şehzade Ahmet'i tahta çıkartmak istediler mi? Yeniçeriler Şehzade Ahmet'i isteriz diye isyan ettiler mi? Bizler bunu bilmiyoruz. Ancak geçmişe gidip şöyle bir incelediğimizde, tarihi bilgilere baktığımızda aslında Mehmet'in bunu neden yaptığını, belki bazı şeylerin önüne geçmek uğruna kardeşinin feda ettiğini görebiliriz. Çünkü Mehmet'in dedesi olan Çelebi Mehmet, yani Fetret Devri'ni kapayan 1413 yılında Fetret Devri'ni kapayıp Osmanlı'yı yeniden tek başlı hale getiren dedesinin dönemine baktığımız zaman şöyle biraz daha eskiye gidersek 1402 yılında Yıldırım Bayezid, yani Fatih Sultan Mehmet'in hem örnek aldığı hem çok sevdiği büyük dedesi olan Yıldırım Bayezid Ankara'da Timur'a esir ve yenik düşmüştü. Esir ve yenik düştükten sonra Yıldırım Bayezid'in 5 oğlu vardı hayatta savaş sırasında. İşte bu oğullarından 4 tanesi ne yazık ki Timur'un kendilerine hılat vermesi ve belirli bölgeleri onlara sunması suretiyle onlar hükümdarlığını ilan ettiler ve daha sonra Osmanlı'yı tek başlı hale getirmek için 4 şehzade birbirleriyle savaştı. Anadolu adeta bir yangın yerine döndü. Anadolu'nun yangın yerine dönmesiyle Müslüman ve Türk kanı oluk oluk aktı ve ordular birbirlerini telef ettiler. Neden? Çünkü Osmanlı tekrar tek başlı hale gelecekti. Neden? Çünkü şehzadeler birbirlerinin saltanatlarını kabul etmiyorlardı. Osmanlı'nın yegane hakimi benim diyorlar. Hakimi benim diyorlardı. İşte bu fetret devrini kapatmayı başaran ve diğer kardeşlerini bertaraf eden isim Sultan Fatih Sultan Mehmet'in dedesi Çelebi Mehmet'ti. 1413 yılında Fetret devrini kapattı. Ancak hayatta olan iki şehzade vardı. Bir tanesi 2. Murat'ın kardeşi, bir tanesi de ne yazık ki Çelebi Mehmet'in kardeşiydi. İşte bunlar da Sultan II. Murat döneminde, yani Fatih Sultan Mehmet'in babası döneminde bir isyan çıkarttılar. Bu isyanlarda da yine kanlar döküldü. Bu isyanlarda yine Osmanlı'nın bekası tehlikeye girdi ve ilk Fatih Sultan Mehmet'e tahtı bırakıp giderken Sultan II. Murat ona şöyle bir nasihatte bulunuyordu. Babam öldüğünde bir düzmeceyi çıkartıp sultan ilan etmemişler miydi diye bir nasihati vardı. İşte ben de seni tahtımı bıraktım, biraz hani saltanat ahvalini göresin, anlayasın diye seni buraya bırakmıştım diye bir hitabı vardır. İşte biz de buradan şunu anlıyoruz ki ne yazık ki devletin bekası için Osmanlı toplam 61 şehzadesinden vazgeçmiş, ancak bu 61 şehzadesini devletin bekası için feda eder iken hiçbirinin cenazesini de başka yerlere göndermemiş. Özellikle kardeşlerini bertaraf ettikten sonra cenazesi başlarında ağlamış. Özellikle Yavuz Sultan Selim'in dönemine baktığımız zaman neden geldi bu işler başımıza diye kardeşi Korkut'un cenazesinde gözyaşı dökmüş vesaire şekillerde kardeşlerini öldürmüşler. Devletin bekası için feda etmişler ama hiçbirinden de vazgeçmemişler. Tarihi kayıtlardan Şehzade Ahmet'in boğulma hadisesini İbn Kemal bazı sözlerle kaleme almış. Şöyle diyor İbn Kemal.
Aslında Şehit Şehzade'nin validesi Hatice Hatun'un acısını dile getirdiği dizeleri şu şekilde anlatıyor. Sabah olmaz ki o evlatlara yağmaz, gece geçmez ki acısıyla boyanmaz. Denizler gözünün yaşıdır anun, bu dağlar bağrının başıdır anun. Ana her gece bir kara gündür, bu yıldızlar buna güne düğündür. Harareti dağ var, bir merhemi yok, bu derde en bilir bir ademi yok. Evet, ne diyor? Harareti dağ var, bir merhemi yok. Yani dağlar kadar bir acısı var ancak merhemi yok. Bu derdi en bilir bir ademi yok. Yani bu derdi çok iyi bilen, ondan daha iyi bilen bir Adem yok diyor eserinde. Yani İbn Kemal mevzuyu bizlere bu şekilde dile getiriyor ve bu şekilde anlatıyor. Yine İbn Kemal, Aşık Paşazade, Dukas eserlerinde Şehzade Ahmet'i Fatih Sultan Mehmet'in tahta geçer geçmez ortadan kaldırdığını dile getiriyor ve Şehzade Ahmet'in ölüm hadisesi bize tarihi metinlerden bu şekilde yansıyor. Ne diyelim? Bizler kut inancını çok iyi irdeleyip incelemeden, tarihteki Türk tarihindeki kut inancını anlamadan Şehzade katli meselesini çok da fazla anlayamayız, algılayamayız. 2024 yılından tarihe baktığımızda konuya çok da fazla vakıf olamayız. Geçmiş karakterler tüm yaptıklarıyla dünyadan göçüp gittiler. Şimdi onlara hesap sorma sırası Allah'ta. Bizler tarihimizi irdeleyip inceleyip tarihimizden ders çıkartmalıyız ki tarihi yargılamak yerine tarih bizlere bir okul olsun. Bir başka sohbette görüşmek, buluşmak ümidiyle. Kalın sağlıcakla.